Merhabalar dostlar, gece uyurken kilo verebilmemizi artırabilecek bazı metotlar üzerine konuşacağız. Enerji tüketimini artırabilmek için birkaç tüyo paylaşacağım. Metabolizmayı özellikle hızlandıran, güçlendiren, yani bir nevi metabolizmanızın kalp tepe atımını birazcık olsun, yani 65 olan kalp tepe atımınızı %10 artırabilseniz, yani 72'ye çıkarabiliyorsanız, enerjinin üretim şekli nasıl gerçekleşir? Olmazsa olmazımız oksijendir. Neden şişiyorum sorusunun cevabını arar dururlar. Cevap gayet çok yakınınızda. Merhabalar dostlar, gece uyurken kilo verebilmemizi artırabilecek bazı metotlar üzerine konuşacağız. Bunu sakın ola ben uyuyarak kilo vereceğim diye düşünmeyin. Sadece burada söylenenlerin hepsi toplamda uyuyan bir kişinin 100 birimlik bir kalori harcıyorsa bunu 120'ye nasıl çıkarabileceğimizin hesabını çıkarmak. Yoksa size uyurken bol bol kilo vereceksiniz tarzı bir bilgi gibi kabul etmeyin. Fakat bir insanın uyku esnasında bile tükettiği enerjiyi %20 artırabilmesi de küçümsenmez, basite alınmaz, alınamaz. Çünkü bunu bir hayat boyu, yaşam boyu prensip haline getirdiğiniz zaman yediğinin %20'sini daha fazla kullanabilmek, daha fazlasını enerjiye dönüştürebiliyor olmanız tabii ki sizin kardiyak risklerinizi düşünülen %50'nin de üstünde daha fazla miktarda azalttığı kanıtlanmıştır. Yani hipertansiyon veya diyabet veyahut da metabolik sendrom gibi hastalıkların riskini azaltabilmenin aslında bir harika metodu olarak kullanabileceğiniz adımları sizlere paylaşmaya çalışacağım. Fakat dediğim gibi bunu sakın böyle çok hızlı bir kilo verme metodu saymayın, düşünmeyin. Sadece uyurken bile metabolizmanızı var olandan %10, 15, 20, maksimum %25'e çıkarabileceğiniz bir detay var burada. Hazırsanız başlayalım.
Değerli dostlar, metabolizma üzerine birazcık mülahazalar yapalım. Küçük bir değerlendirme yapalım. Bir insan fizyolojisi birim zamanda harcadığı enerjinin artırılmasını neyle anlarsınız? Buradaki birinci anlayacağınız metot kesinlikle şudur ki vücudunuzun ısısıyla, yani mümkün olsa vücut ısınızı uyurken sadece bir derece artırabiliyor olsaydınız birim zamanda harcadığınız kaloriyi de %20, %10 aralığında, %10-20 aralığında bir değişimi başarabilirsiniz. Bu nasıl gerçekleştirilecek? O zaman planlamamızın önemli bir kısmı bunun üzerine kurulu olacak. Diğer basamakları da yavaş yavaş anlatmış olacağım. Kıymetli dostlar, %10-15 arasındaki vücut enerji tüketimini artırabilmek için birkaç tüyo paylaşacağım. Bunların başında uyumadan önce insanın 10 dakikada olsa 10 dakikada olsa fizyolojisinin kalp tepe atımını sadece 110-120 gibi bir rakamda bir dakika tutabilmesi metabolizmanızı hatırı sayılır bir hıza ulaştırıyor. Çoğumuz bu bir dakikanın ne anlama geldiğini ya da basite alabileceğini biliyorum. Fakat bizler bilimsel makalelerin yansıtıcılarıyız. Gitmiş olduğum bir diyabet kongresinde sunulmuş bir makaleydi bu. Bir diyabet hastasının metabolizmasını hızlandırmak için sadece günde bir kere bile olsa kalp tepe atımını 110-120'nin üzerine çıkarabiliyorsanız ve bunu bir dakika sürdürebiliyorsanız kan şeker regülasyonunda, yani birim zamanda harcadığı enerjiyi bir gliforun yapabileceğine neredeyse eşdeğer kabul edilmişti. Yani bir hap kullanımına eşdeğer bir sonuç alınıyordu. Bu çalışma bize de şunu söylüyor. Uyumadan önce metabolizmanızı bir şekilde hızlandırın arkadaşlar. Bunu yapıyor olmanız aslında uykunun kalitesini de artırıyor olduğunu ek bir kazanç olarak cebinize koyuverin onu.
Bunu nasıl yapacaksınız kısmına gelince, bir, basit bir squatla, basit bir şınavla, bir barfix'le veyahut da yapabileceğiniz ev ortamında, yani dışarı çıkmanızı gerektirecek bir durum yok. Seri bir şekilde yumruk sallamak da o metabolizmanızın hızını istediğiniz düzeye ulaştırana kadar devam edeceksiniz. Belki biriniz 3 dakikada bu hıza ulaşır. Belki biriniz 5 dakikada ulaşamayabilir. Ama sonuç itibariyle bu harekette ısrarla ısrarla devam ederseniz bu bahsettiğim 110-120 bandını yakalarsınız ki bir dakikada bunu sürdürürsünüz. Sonra da sakinleşir, rahatlar. Ondan sonra da dinlenme fazınız artık sizin aslında metabolizmanızı şöyle bir level atlatmış oluyorsunuz. O atlamış level ile uyuduğunuz zaman metabolizmanız biraz yüksek bir level'da uyumaya devam ediyor arkadaşlar. Bu bir. İki, olayın gıda kısmında da bir çözümü var. Fizyoloji soğutan gıdalardan bahsediyorum. Isıtan gıdalardan bahsediyorum. Isıtan gıdalar daha çok zencefili kastettiğimizi biliyorsunuz. Akşam yemeklerinde kuru soğanı tercih etmenizi öneriyoruz. Isıtıcı olarak yine bir turpun, ki mevsimi değil şu anda ama kış aylarında turpun da kullanılabileceğini bilmenizi istiyoruz. Ve karabiber, zerdeçal gibi baharat kısmını birazcık artırdığınızda metabolizmanızın da hızını artıran bir etki elde edeceksiniz. Bir diğeri de çaylar kısmında metabolizmayı özellikle hızlandıran, güçlendiren, yani bir nevi metabolizmanızın kalp tepe atımını birazcık olsun, yani 65 olan kalp tepe atımınızı %10 artırabilseniz, yani 72'ye çıkarabiliyorsanız bu sizin vücut ısınızda bir karşılığı olacaktır. Kişilerin kalp tepe atımı, yani dakikada kalp atış hızınız kişiye göre değiştiğini bilmelisiniz. Bazılarınızın kalp hızı 80'lerdedir. Onların 88-90'lara çıkarmasını önerilmiş olacağız. Ama kalp tepe atımınız 90'ın üstü ise konu biraz farklıdır. Sizin mutlaka bu konuda bir kardiyologla veyahut da kardiyolojik bir sorununuz yoksa bir iç hastalıkları uzmanıyla görüşüp bunun altında yatan başka sebeplerin olabileceğini, bunların başında kansızlık gibi bir patoloji ile acaba karşı karşıya olup olmadığınıza bakmanızı öneriyorum.
Bu durumda kalbinizin atış hızını bir miktar artırarak ya da artıracak besin gruplarını kullanarak gece uyuduğunuzda bedeniniz sabaha kadar çok daha fazla enerji üretmek zorunda kalacak demektir. Peki enerjinin üretim şekli nasıl gerçekleşir? Olmazsa olmazımız oksijendir. Dolayısıyla 3 dakikayı aşmayacak derin nefes egzersizleri, triflu uygulamaları ve diyaframatik nefes çalışmaları, burnu bir tarafını çalıştır bir tarafını dinlendir şeklindeki nefes alma metotları, ne yaptığınızdan bağımsız olarak bilinçli bir şekilde yapmış her türlü nefes egzersizinin vücudunuza akan oksijen miktarındaki artışı paralel olarak sizin tüketiyor olduğunuz enerjiyi artırmaya ve yediğiniz gıdaları yakmaya daha iştahlı, daha istekli bir hücresel ortam oluşturmuş olacaksınız. Vücudun ısınmasını başarmak, beraberinde vücudun aslında kilo almasının, ödem tutmasının bir mekanizması olduğunu hatırlatmak istiyorum. Evet, vücut atıkların olduğu ortamda daha fazla su bulundurmak zorundadır. Bu bağırsakları tıkalı kişilerde bariz bir şekilde sabah kalktıklarında elleri şişer. Ayaklarında ödemler görürler. Yani ben şişiyorum derler. Neden şişiyorum sorusunun cevabını arar dururlar. Cevap gayet çok yakınınızda. Belki de ciddi anlamda bir kabızlık ve kabızlığın sebep verdiği gıda eğer hayvansal proteinle beraber oluşmuş bir kabızlıksa o zaman vücudun kan dolaşımına akan yoğun toksik maddelerin oluşturduğu kimyasal zararı durdurmak için vücut daha fazla suyu vücudunda bulmak zorunda kalır ki bu sizin idrar miktarını azaltacaktır ve buna bağlı olarak da siz şişiyor olabilirsiniz. İnsanların kilo verme süreçlerinde tuz tüketimini daha kontrollü yapmaları bilinci verilir. Bazısı tuzu sıfırlar ki tuzu sıfırlamak insan fizyolojisinde elektriki iletim sisteminin bir parçasıdır. Yani elektrik iletimi durduğu zaman hücreler arası iletişim durur. Hücreler arası iletişimin durması da başlı başına bir sağlık sorunudur.
Bu da sizi halsiz bırakır, yorgun bırakır. Tıpkı iletişimi kopmuş insanların birbirlerinin halinden habersiz kalması gibi durumdur. Hücrelerin de birbirinden haberi kalmaz, olmaz. Sinir sistemin çalışma düzeni bozulur ki bu hakikaten bir ödem sebebidir de. Tuzun fazla olması ayrı bir ödem sebebidir. Buna bağlı da o tuzun böbrek sisteminden atılımı gecikirse, ki çoğu zaman susuzluktan kaynaklanan bir neden olur bu. Yeterince çözünememesinin getirdiği bir problemdir. Böyle zamanlarda da yapmanız gereken şey suyu gerçek anlamda tuza paralel olacak miktarda artırmış olmalısınız. Kaya tuzu bile kullanıyorum deseniz mutlaka o tuzu dengeleyecek miktarda suyu kullanmalısınız ki böbrek tübüler sisteminden bunun atılımını başarabilin. Kıymetli dostlar, bu durumda sizlerle paylaşmış olduğum bir kilo verme sürecinde ödem tutmanızın ana ve görünmeyen bir sebebini paylaşmış oldum. Diğeri de sizin sabaha kadar daha fazla nasıl kalori yakabileceğinizi anlatmış oldum. Siz bu bilgilerin ışığında sorularınızı alt tarafa yazarak bundan sonraki videolarda da o sorularınız üzerinden kilo yönetimi hakkında daha fazla bilgiyi paylaşmak istiyorum. Sevgiyle kalın. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve sizler için yoğun bir ekip çalışması içerisinde olan Your Medya'nın bu harika gayreti, çabasının karşılığı olarak sizlerden bir tek isteğimiz vardır ki o da bu güzelliği, bu bilginin yaygınlaşması için dostlarınızla bu mektebi, bu okulu paylaşmanız. Çünkü burası gerçek bir beslenme okulu. Sizlere daha fazlası için sizlerin daha çok beğenilerine, yorumlarına, yönlendirmelerine ve paylaşımlarına ihtiyacımız olacak. Sevgiyle kalın.